Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün nasıl intro giriş nasıl yapılır yap bakacağız. Dur, dur. Yanlış bir şeyler yaptım. Neyse. Arkadaşlar ona bakmayın. Neyse. Bir tane bir tane siteyi açacağız şimdi, nasıl intro yapılır. Bu siteyi açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra arkadaşlar öneririm ki öneririm. Masa masaüstü sitesini açarım. Arkadaşlar ve buradan giriyoruz. Arkadaşlar şuradan yazıyor ki Clip Maker'ı aç. Yani Clip Maker aç. İşte onu tıklıyorum. Tıklayınca şimdi neden aynı bir site bizi yok, farklı bir siteye atıyor şimdi. Neden yapmamız gerekiyor masaüstü. Şimdi yapalım. Arkadaşlar bu arada bu arada lütfen videoma abone olun şimdi. Arkadaşlar. Mesela arkadaşlar böyle bir video. Şimdi açıyorum. Mesela böyle videolar değil mi? Şimdi şimdi arkadaşlar şuraya giriyoruz. Girince arkadaşlar şurada next thanks intro yazıyor. Oradan giriyoruz. Yazıyoruz ki buraya. Benim bir tane e, arkadaşım var, onun adını yazıyorum. Şimdi bu yazınca artık Ali Pusat oldu. Bakalım önceden Ali Pusat. Evet. Bakın arkadaşlar Ali Pusat olmaya başlıyor. Artık sadece bütün hepsini yapmanız gerek. Şey, şimdi yapmanız gerekiyor. Yoksa olmaz. Yani arka planda siyahlıklar oluşturur. Arkadaşlar no, e, telefondan yapacağım yapacağım şu telefonu nasıl işte şey yapılır ama tabletten yapacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi
Annem dondurma yiyor oğlum. Yeme kız.
arkadaşlar bekleyin, geliyorum. Şimdi buradan arkadaşlar şey yapacağız. Buradan şimdi yazacağım. Yazıyorum bütün hepsini. Intro. Neden olmadı? Alıp dur, ne yaptım ben? Dur. Tamam, bir şey yaptım az önce ya. Dur. Arkadaşlar ne olduğunu hiç. Ha, buldum, iki saattir ben de nerede diyorum. Arkadaşlar onu yazıyorum buraya. Yazınca Ha, ne oluyor? Ya şaka mı bu? Dur bozdum ya. Ne yapıyorum? Şimdi yeniden başlayacağız. Tamam arkadaşlar böyle. Dur. Şşt. Arkadaşlar bir şey yaptım neyse. Arkadaşlar buradan start sizde şey yazacak. Hmm, bu bu şeyde bu şeyde işte bu cihazda bir büyük bir şey yapmak istiyor. Ona izin vereceksiniz yoksa indirilmez. Ondan sonra da arkadaşlar şeyden basacaksınız. Yüklenince arkadaşlar uzun sürüyor hmm, falan. İşte yüklenince oradan size bir şey gelecek. Ee, video ya yapın ya, videoda video metninde bir tane şey var. Tuş var, ona tıklayın zaten e, B S D atıyor sizi. Bekleyince indiriliyor. Bye bye.